Bu uygulamamızda yine Power Pivot ortamında bir ölçü measure oluşturacağız arkadaşlar. İşlemimize birlikte bakalım. Yine satışlar tablomuz var. Aslında belirli kategorik alanların ve belirli adet tutar gibi alanların olduğu tablolar bunlar. Yani o vizyonumuzda olsun arkadaşlar. Yani bu marka olur, ürün olur, kişi adı olur, ülke olur vesaire. Bunlar kategorik alanlar. Bir yandan da adetti, tutardı, sayıydı vesaire gibi sayısal alanlar var. Tarihi de ayrı bir yere koymak lazım belki. Burada bir pivot tablosu yapacağız. Tamam, müşterinin sattığı adeti falan göstereceğiz ama bir de toplam adete oranını bulmak istiyoruz yanına. Pivot tablo da bunu verebilir ama daha spesifik filtreli falan yapacağımız zaman da yine çözümümüz ölçü oluşturmak olacaktır mutlaka arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir SUMX işlemimiz var. Tutarı topluyoruz. Calculate sum'la yine tutarı topluyoruz. Burada dikkat ederseniz tabii bölme işlemi asıl olan yani birim kontekse göre diyelim satış adetini toplam satış adetine bölüyoruz. Bir de burada en önemli şey bu all selected'ı kullanmamız. Bütün satışların arkadaşlar ne diyelim, bütün satışların hesaba girmesini sağlıyor bu şekilde. Bunu kullanmazsak muhtemelen tutarsız sonuç çıkacaktır. Demek ki böyle bir all selected çalışmamız var. Şimdi birlikte yapalım arkadaşlar bu ölçüleri. Verilerimi alıyorum. Satışlar aldım. Tablomuz satışlar tablosu, yani sayfası burada. Tablo ve adlandırılmış alanlar da olabilir arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, tekrar aşağıdan gidelim Excel ortamımıza. Ölçülerimizi oluşturalım. Ondan sonra ilk ölçümüz ne diyelim? Tutar toplama oranı, adetin toplama oranı. Tamam. Tutarın toplama oranı, yani tutar toplamının oranı arkadaşlar, siz uygun yazarsınız. Şimdi bir SUMX ile başlıyoruz. Toplama işlemi ama satır satır toplayacak. Tutarı alıyorum. TU yazdım, geldi. SUMX'i kapattım. Bölü dedim. Ondan sonra tabii SUMX önce ne ister? Tablonun adını ister. Acele ettik. Hemen buradan önce tablonun adını noktalı virgül tutar dedik. Kapattık, böldük. Bir calculate sum diyoruz arkadaşlar. Tutarı alıyorum. Sanıyorum bu normal sum'ın şeyi yoktur. Kapattım.
Calculate sum'da neye ihtiyacım var? Arkadaşlar, all selected'e ihtiyacım var. Görmüş olduğunuz gibi all selected. All except bellisi hariç demek. Bakarsınız, yaparsınız. All selected arkadaşlar satışlar tablosu dememiz yeterli. Evet, kapattığımız şey calculate'ın parantez arkadaşlar. Denetledim. Çıkan sonucun tutarını ne istiyorsam bir oran bekliyor dediğime göre ondan sonra sayı değil yüzde sayı gibi bir şey. Burada yok mu? Var. Tamam. Gerekirse diğer taraftan verebiliriz arkadaşlar. Evet, bu şekilde yaptım. Diğer ölçümü de oluşturayım. Adet toplamına oranı geldim. Yine sum eksime gittim. Ondan sonra önce tablonun adını verdim. Noktalı virgül. Tekrar adet dedim. Geldim, buldum. Kapattım, şeye böldüm. Calculate sum. Sonra yine arkadaşlar alanımı buldum. Kapattım. All selected tablomun ismini verdim. Evet, kapattım. Sayı yüzde olarak iki haneli verdim. Evet, şimdi veri alanımıza gidebiliriz. Şuradan aşağıdan pivot tablo çekebiliriz kendimize. Buradayken gitmeyebilir. Gidiyor sanıyorum. Yani uygun bir yerdeyken olabilir. Evet, tablomuzda neye yer vereceğiz? Müşterilerin oranlarını buluyormuşuz arkadaşlar. Müşteriyi çekiyorum buraya. Müşterinin toplam adetini ve şeyini bulabilirim. Ne kadar satmış, kaç liralık satmış ve bunların oranlarını da yanına getirebilirim. Burada geliyor bizim şeylerimiz. Oranını buldum ve tutar toplam adet oranını buldum arkadaşlar. Yanlarında gördüğünüz gibi. Ondan sonra ciro bazında en yükseğe ilgilenmek isteyebilirim. Artık nasılsa şeyiniz grafiklendirebilirim tabii ki burada da. Yine aynı şekilde güzel bir birleşik grafik anlamlı olabilir. Hayır, bu çizgi olacak. Bu tür şeyleri toplam tutar sütun olacak. Evet, ondan sonra o da ikinci eksen olacak. İşaretçili olan çizgi. Bunlar oranlar. Görmüş olduğunuz gibi kümelenmiş sütun tutarın oranı, kümelenmiş sütun adetin toplama oranı arkadaşlar çizgi şeklinde. Bu da aynı şekilde oranlı olacak. Evet, birbirine yakın şeyler tabii ki doğal olarak hani satılan adet ve tutar birbirlerini etkiliyorlar. Ondan sonra Böyle bir grafiğimiz oluştu. Şöyle yaparsak daha şey. Tabii bu böyleydi. Bunu bozmadan belki marka bazında bakılabilir. Ondan sonra şunu kaldırayım. Yine yakın çıktı. Ondan sonra adet toplam oranları işte bir şeyden bulmak üzere tabii ki. Tekrar alayım. Ondan sonra toplam oranını bulduk arkadaşlar. Ama buradan yine en azından bu firmalardaki yüksek oranlar düşük gibi, hani nasıl diyelim, adet toplamı fiyatla çarpılarak bulunduğuna göre fiyatın yüksek düşüklüğü gibi yorumlanabilir. Yani daha az adette daha çok paraya ulaşmak gibi yorumlanabilir arkadaşlar. O şekilde düşünülebilir. Evet, bir ölçü daha yazmış olduk, kullanmış olduk arkadaşlar pivot tablomuzda. Diğer uygulamamızda görüşmek üzere, hoşça kalın.